Efendim Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlerle birlikte Neo Portföy Araştırma ve Kurumsal İlişkiler Direktörü Şebnem Ayabakan bizlere eşlik ediyor. Şebnem, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Şafak'cığım.
Şimdi analiste soruyorum.
Hı.
Hangi gözlüğünü takacaksın? Masada iki gözlüğün var. Merkezin faiz kararını hangisiyle değerlendirmek istersin? Biri pembe gözlük mü merak ediyorum.
Bir, birinin yanlarında pembe şey var. Ben e, merkezin kararını pembeyle bakacağım. Tamam mı?
<laughs> Peki dünkü gelen karara pembe gözlükle bakan biraz sensin galiba, bilmiyorum. Çünkü <laughs> göreceli şahin de bulundu.
E, bence çok mantıklı, çok dengeli, yapılması gereken şekilde bir e, karardı. Çünkü e, hani iki yüz beklenirken iki yüz elliyi vermek ve fakat onun sonrasında da esasında e, ben ilk etapta yorumumda şahin bulduğumu söylemiştim. Daha sonra iyice sindirdiğimde esasında Şahin'den bir tık daha aşağıya indirdim. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü Sayın Cevdet Hoca daha önceki toplantıda e, bundan sonra zaten normal olarak faiz indikçe piyasanın kendini yavaş yavaş artık dolarda e, bir tık daha, yani T L'nin değerlenmesinin eskiden olduğu kadar değil, bir tık daha e, T L'nin seyrinin e, yukarıda kalarak devam edeceğini, e, doların seyrinin yukarıda kalarak devam edeceğini anlatmıştı. O yüzden oraya gönderme yapıldığını esasında hani T L değerlenmesindense kura e, de, değişimi yapıldı ya lisanda, oraya gönderme yaptığını e, sindirdim. Çünkü o arada gelen sorularda şöyle sorular oldu müşterilerden de. Yani bu ne demek? Bırakacaklar mı e, kontrolü? E, dolarda bir e, şey mi göreceğiz? Hayır, ama e, yurt dışı e, gelecek herhangi bir e, şoka karşı bu saatten sonra akılcı bir Merkez Bankası'nın reel faiz hala güzel kalacak. Hesabımıza göre kimimiz iki üç tane e, yatırım bankası örneğin e, beklentilerini e, dile getirdiler dün. E, kimisi iki yüzer beklediğini söyledi, kimisi iki yüz ellişer beklediğini söyledi. E, o yüzden de o yüzden de e, baktığında e, bu o açıdan otuz, ben otuz altı ile bitmesini bekliyorum. Belki mantıklı gelmeyebilir. Niye biri iki yüz, niye biri iki yüz elli diye. E, Eylül'ün, Eylül ayının esasında e, bir şekilde e, enflasyonist baskılı bir ay olduğunu biliyoruz. Orada volatilite yurt dışında da belki iyimserlikler fiyatlanmış, e, yurt dışı bonolarına satış getiriyor olabilirse e, ve enflasyonda da okul e, açılmasıyla beraber biraz böyle şey görürsek diye orada iki yüz sonra iki yüz elli bekleyebilirim. Ama e, burada duruşunda e, bir değişiklik olmayacağı için de e, Merkez Bankası'nın rezervleri de çok kuvvetli olduğu için de e, ben özellikle hayır e, öyle bir şey beklentiniz olmasın, kontrolünü e, hiçbir zaman kaybetmeyeceği şekilde devam edeceği gözüküyor zaten.
E, sadece işte baktığında reel e, getirisini bir para piyasası fonunda tutanın hala e, bir yüzde bir gayet güzel bir e, getiri kalacak. O getiriden sonrasına ve e, önümüzdeki senenin enflasyonunun düşeceği hedefi kimin ne kadar satın almasına bakarak bu e, yönlendirmeyi yapmış bence diye düşündüğümü aktardım herkese.
Peki şimdi rezerve de odaklandım. Bir de geçen haftaki yabancı hareketi de önemliydi. Tabii burada iki önemli başlık var. Az önce Yunus'la da konuştuk. Hani hem bugün ve pazartesi günkü davalarda söz konusu. Bunların tabii piyasa üzerinde bir etkisi olur mu ya da artık piyasa bunu bir tarafa koydu. İşte merkezin faiz kararına odaklanmıştı. Karar geldi ama geri kalan iki toplantı içinde görüşünü belirttin. Arada gelebilecek tepkiler için de güçlü olduğuna vurgu yaptım. Burada bize biraz rezervleri açmanı rica edeceğim. Yani buradaki işte geçen haftaki satışla birlikte rezervler ne kadar aşağıya gelir ya da ne kadar satıldığının bir hesabı yapılmıştı. Ama yüz seksen milyar doları aştığını gördük. Burada bir rekor var. Buradaki yani altın kaleminden mi geldi e, bu rekor?
Altının değer kazancından gelen kesinlikle bu en son örneğin iki buçuk üç milyar dolardan daha fazlası altının değer kazancından geliyor. Ama gerçeği söylemek gerekirse bizde bunun devamını çok tersine döndürecek bir altın beklentisi de yok. Hani sonuçta evet belki Fed'in faiz indiriminden sonra satın aldığını sat şeklinde bir altının üç bin sekiz yüzlere doğru, sekiz yüz ellilere doğru onstan bahsediyorum. Gittikten sonra belki bir realizasyon gelmesi söz konusu olabilir. Ama ne kalıcı olacağını bekliyoruz ne de alım fırsatı olarak değerlendirilmeyeceğini beklemiyoruz açıkçası. O yüzden hani iki yüz e, sentlik diyelim böyle bir geri çekilme olduğunda alış fırsatı olacaksa rezervlere daha sonrasında da yukarıya yönlü gidişinde hala pozitif katkıyı vermeye devam edecektir. Ee, en son örneğin bu son on günde Merkez Bankası'nın e, yaklaşık işte e, bir on beş milyar e, müdahale yapmış olduğunu görüyoruz. E, ve bunun arasında da e, evet dolarize olan bir kısım var ama çok değil. Yani para piyasasından e, çok çok fazla e, çıkan e, bir montan da görmüyoruz henüz. E, ve e, başka e, bir şekilde dolarizasyonun olduğunu da görmüyoruz. Ama bu saate kadar gördüğümüz neydi? E, birebir neredeyse gitti. Kurumsal yatırımcı yüz liranın ellisiyle T L aldıysa neredeyse ellisiyle dolar almış gibi bir dağılım var esasında. Fon taraflarını da değerlendirerek söylüyorum bunu. E, e, K K M'nin en ağırlıklı olarak dönüşünün olacağı dört milyarlık kısmı da Ekim'de gelecek. Şimdi o yüzden e, piyasalar demin başa döneyim.
E, tabii ki politik gelişmeleri e, çoğunluğunu fiyatladı mı diye soracak olursan e, bunun bir günde pazartesi günü e, pas geçilmesi durumunu mesela fiyatlamadık. Eğer öyle bir şey olursa iyi fiyatlamayı yapmadık bir. İkincisi, kötü fiyatlamayı yapacaksan e, en son artık orada gördüğün fiyatlamada benim beklentim ne çok iyi ne çok kötü, orta karar bir şey olması pazartesi günkü e, çıkacak e, sonucunun e, reaksiyonu piyasa açısından. Hani bugün devam edilebilir hala <laughs> negatif olmasına, pozitif başlanıp negatif e, öğleden sonra cuma riskini almak istemedik, sabah pozitiftik diye devam edebilir. Ama çok korkunç bir şekilde bunun e, dolar T L'ye yansımasını da beklemediğim için, kontrolde kalmasını beklediğim için e, esasında önünü gördükten sonra pazartesi ve sonrası belki riski almak isteyene fırsat yaratacağını da düşünen taraftayım. Politik gelişmelerin de öyle bir günde bitmeyeceğinin altını çizmek, yani beklentim o. Bir günde şok,
Evet, yani bir şok beklemiyorsun. E, piyasada ne şok yaratabilir?
e, yurt dışından gelecek bu, biz zaten biraz e, negatif veya işte beğenmedik dediğimiz bir süreçten geçerken e, yurt dışından gelecek, özellikle Avrupa e, borçlanma e, tarafındaki tahvil bono piyasasının satışlarının devam etmesi. E, bununla beraber F E D faiz indirdikten sonra Amerika'nın on yıllığı örneğin hani üç doksanlara gitsin ama e, bir üç seksenlere gittikten sonra faiz indiriminden sonra orada kalıcı olmasını beklemeyip orada bir satış gelmesini beklemem. Bunlarla ilintili olarak bize bir negatiflik gelir mi? Oraya bakmak gerekiyor.
Şimdi orası rekor kırıyor. Yurt dışında oldukça olumlu bir tablo var. Asya bugün oldukça pozitif. İşte S and P yirmi dördüncü rekor kapanışını yaptı iki bin yirmi beşte.
Evet, evet.
E şimdi biz buraya ayak uyduramıyoruz. Ama dışarıda tablo kötü olursa kötü rüzgara yakalanabiliriz yani.
Biz iyi, biz iyiyi bir fiyatlıyorsak kötüyü üç fiyatlıyoruz.
Klasik diyorsun.
Özür dileyerek söylüyorum ama öyle. E, ama şöyle bir şey olabilir. Bizim e, o dakikada artık e, on binin altına gelmiş bir endeksimiz olup da e, belli bir destek seviyesinde alıcıları buluyor olabilir. E, çünkü gerçeği söylemek gerekirse e, ben Ekim ayına kadar neredeyse pek para piyasasında reel faizi e, bu kadar garantili bir şekilde alan e, yatırımcının borsaya gireceğini düşünmüyordum. Ama bir kısım artık yavaş yavaş e, enflasyonist e, ortam global olarak devam edecekse diye e, belki pozisyon almaya başlayabilir Ekim sonuna, ortasına doğru diye düşünüyorum.
E o zaman bir kısa kısa yapalım mı?
Olur.
Şimdi Şebnem, yani tüm bu anlattıklarının üzerine tabii ki en basit şunu <laughs> soracağım. Borsa mı mevduat mı?
Mevduat hala.
Döviz mi, para piyasası fonları mı?
Para piyasası fonları.
Altın mı, gümüş mü? kırk iki doların üzerinde bugün gümüş.
Altın. Altın.
Peki.
Bulunduğu seviye itibariyle e, gümüş kırk dört kırk beş çünkü hedefim. Kısa vadeli hedefim.
Birazdan açalım e, gümüşün fiyatını da. Peki Avrupa Birliği hisseleri mi? Yani A, e, Avrupa hisseleri mi, A B D hisseleri mi?
İkisi de değil. <laughs> Avrupa demek zorunda kaldım.
O zaman e, burada biraz da hani yatırım ve vade açısından bakacak olursak day trade mi, orta vadeli pozisyon mu?
Orta vadeli pozisyon.
Orta vadeli pozisyon için getirelim arkadaşlar gümüşün fiyatını ekrana. kırk iki doların üzerinde bir fiyatlama var. Altına ayak uydurdu. Altın hafta başında üç bin altı yüz yetmiş dörtte değil mi? Rekor kırdı. Rekor seviyelere yakın bir noktada fiyatlanıyor ons altın. kırk bir nokta doksan sekiz gümüş an itibariyle yüzde birin üzerinde primli. Şimdi bu fiyatlama bize ne anlatıyor? Gümüş burada neyi fiyatlıyor? Altına mı ayak uyduruyor? Gümüşü destekleyen bir tablo var mı? kırk beş dolara gider mi? Zirvesi de elli dolar değil mi? Yani burada bir zirve yürüyüşü müdür bu?
Evet, beklenti. Beklenti tabii ki zirve yürüyüşü. E, gümüşün daha gidecek yeri olduğu net, kesin. E, fakat gümüş çok e, agresif de volatil bir enstrüman. E, bir anda büyüme verileri, şu anda baktığımızda büyüme verileri Amerika'da hala iyi geliyor ama gerçek anlamda da istihdam zayıflamasıyla beraber e, büyümenin de biraz artık alt e, kalemlerinde yavaşlamayı hissettirmeye başladığını görüyoruz. Hatta stagflasyon tartışması daha artıklı, e, ağırlıklı olmak üzere resesyona girecek ileride diyen de ekonomist var. O yüzden gümüşü ne etkiler? Resesyonist fiyatlama etkiler. Yani e, iki tane e, güçsüz veri, evet faiz indirecek o sırada Fed de o, o arada volatiliteyle dört beş dolar kaybetmeyecek anlamına gelmiyor gümüş. Gümüş altının taki, tabii ki takibinde, tabii ki rezerv olarak altının e, her geri çekilmede devam edeceğini bekliyoruz performansının yukarı yönlü. Ama gümüşte biraz daha kırılgan bir noktada endüstriyel metal olduğu için ve A I e, bu ilgisiyle beraber e, hem bakır tarafında hem gümüşte hem elektrikli araçlarda kullanılan ana ham maddelerde e, ve gerçekten de e, arz sorunu olan e, bir e, değerli metal olduğu için e, gümüşün çekiciliği A I ne kadar rekor kırarsa altından hariç ve büyüme verileri de fena gelmiyorsa orada daha da artarak devam ediyor. Şu anda içinde olduğumuz süreç neden gümüş daha hızlı gider altından diyorduk. Bu yüzden de. Ama bunu on yedi Eylül'den sonra faiz indirdikten sonra başka başlıklarla hafif bir nefes alacak olursa yurt dışında Amerikan borsası gümüşe yansır mı yansımaz mısını verilerle takip etmesi gerekiyor yatırımcının. Ben altını alırken veya satarken açıkçası baktığım gelişmelerin üstüne büyüme odaklı, A I odaklı iki üç başka başlık daha koyuyorum.
Ama hep yan rolde mi kalır? Yani başrol e, sahibi olamaz mı gümüş?
Ama şimdi şöyle diyelim, e, hacimli olarak baktığın zaman hani yirmi iki yirmi üç trilyonluk bir altın piyasası, iki üç trilyonluk bir gümüş piyasası var. Esas başrolde olan da maalesef bono piyasası. yüz trilyon Amerika'nın düşündüğün zaman. O yüzden ben her zaman önce e, her ne kadar eskisi kadar endikatör olmasa da orası da artık e, gerçek anlamda devletinin, Amerikan devletinin alım satımla çekici kılmaya kaldığı bir piyasa olsa da Amerikan bono piyasasındaki gelişmeler bir, sonra altın iki derim. Ondan sonra çok aşağıda gümüş geliyor.
Peki e, Şebnem, burada özellikle sen az önce Amerikan tahvillerine de e, değindin. Dördün altında, yani gelse de üç seksen dokuzlardan vesaire e, bahsediyoruz ki yanılmıyorsam oralarda fiyatlanıyor şu anda.
üç doksan sekiz gördük de daha görmedi oraları. Aa, gelmedi on yıllıklar.
Görmesi ne getirebilir? Yani Fed öncesinde burada dördün altına sarkmayı nasıl değerlendiriyorsun? Önümüzdeki hafta Fed burada fiyatlamaları ne derece değiştirir? Yani şu anda fiyatlamış.
Faiz indirimini fiyatlamış olacak. Şu anda zaten bana göre bundan sonraki her fiyat fiyatlamış.
Yani bu toplantı Eylül toplantısı önümüzdeki hafta çarşamba gelecek. Yılın geri kalanı için verilecek mesajlar önemli. Ne, ne derece sarkabilir ve sarkması, yani bu e, işte S and P, Dow Jones kırk altı bin ilk defa geçti. Nasdaq'ta rekoru görüyoruz. Bu rekorları ne derece etkiler? Piyasada yön değişir mi?
Piyasada yönün ana hattıyla değişmesini sene sonuna kadar kimse beklemiyor. Ama buna bir tane e, istisna koymak istiyorum. Eğer ardı ardına büyüme verileri gerçek anlamda yavaşlama sinyallerinin ağır hızlıca olduğunu gösterirse, işte o zaman Amerikan on yıllıklarına e, geçip kendini orada korumaya alıp biraz bu tarafta e, kar realizasyonu gelecektir. Neden? Faiz indirimlerinin etkisinin büyümeye yansımasını bir iki ay legle aldığı için onu bir bekleyeyim göreyim diyecektir. Ama o arada gelinen seviyede e, teknoloji hisselerinde daha selektif olmak gerektiğini de altını çizmek istiyorum. Çünkü Magnificent yedi dediğimiz gerçekten de fiyatlamanın çok büyük kısmını oluşturduğu için S and P'de, Nasdaq'ta bu Magnificent yedide en önemli olan başlık bundan sonraki karlılıklarının artış hızının azalarak devam edecek olması. Kimse bu burada fiyatlandı ve bitti diyecek durumda değil. Pozisyon itibariyle değil, tercihen Amerikan on yıllığını tercih etmediği için yüksek borçluluk sorunundan ötürü de hisse senedini tercih ediyor. Eskiden yüzde otuz hisse, yüzde yetmiş Amerikan on yıllığıydı. Bu son üç senedir, dört senedir net olarak yüzde yetmiş Amerikan hissesi, yüzde otuz Amerikan on yıllığı şekline geldi. Ki ben de on yıllık mümkünse yüzde on. <laughs> O kadar bile vermiyorum oranı. O yüzden piyasalarda realizasyon geldiğinde Ekim başına kadar gelmiş olur diye düşünüyorum veya gelmediyse de Ekim'de gelmiş olur diye düşünüyorum. S and P Nasdaq'tan bahsediyorum. Ee, orada geldiğinde alacağım şeyin biraz daha defansif, biraz daha faiz indirimlerine hassasiyeti yüksek, ondan nemalanacak sektörler olması gerektiğine inanıyorum. E, çünkü önümüzdeki senenin rotasyonunu e, yaparken fon yönetimleri maalesef gözden kaçırmamaları gereken çok net bir makro e, gerçeklik ve risk var. Yavaşlaması büyümenin. Onu fiyatlayacaktır.
Peki az önce Avrupa mı, Amerika mı dedim? Yani e, pay piyasası cephesinde ikisi de değil dedin.
İkisi de değil. Çin.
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 Ne burada destekleyecek? Şu anda Çin'deki özellikle işte Asya'daki, Japonya'daki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. E, piyasalar bundan nasıl etkilenebilir ve yani ne derece burada bir değişim bekliyorsun?
Ben Çin'in daha fazla bozuka e, devlet tarafından e, genişleme, para genişlemesinin olacağının e, orada e, tabii ki dezenflasyonu süreçte de e, maalesef en son gelen e, enflasyon verisine baktığında onu da yakından takip ederek e, teknolojideki hızının çok öyle dışarıdan tarifelerle şöyle böyle e, sönümlenemeyecek olduğunu e, düşündüğüm için çok güzel rally yaptı, en güzel hareketi yaptı. E, fakat daha henüz S and P'deki e, ve Nasdaq'taki esasında hiç ucuz değil, pahalı dediğim noktaya da gelmedi. Değerleme açısından Çin'in daha gidecek yolu var diye düşündüğüm için diyorum.
Evet, Japonya Merkez Bankası da bu arada önümüzdeki hafta faiz kararını açıklayacak.
Faiz kararını açıklayacak. O da işte bize esasında e, Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararını açıkladığında onun faiz artışıyla beraber e, çok az kalmıştır. Çok fazla yok zaten. Hani carry'de çok büyük bir pozisyon yok. E, bizi çok sallantı beş Ağustos'taki gibi sallantılara e, getirecek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o zaman hazırlıklı değildi kimse. Şimdi hazırlıklı fon yöneticileri. Ama o volatiliteyi de işte sen çok güzel söyledin. Fed'in faiz indirimi sonrasında Japon Merkez Bankası e, ile ilgili e, kurlardaki, e, paritelerdeki değişimi e, beklentim olduğundan biraz borsalara yansımasını bekliyorum.
Peki dönelim içeriye. Yaklaşık otuz saniyemiz var. Borsa İstanbul'un da açılışını takip edeceğiz. Haftanın son işlem günündeki açılış da oldukça önemli olacak değerli izleyenler. Çünkü dün günü negatif kapattı. Dünkü kapanışta arkadaşlar ekrana getirebiliyor muyuz? Açılış öncesinde hemen çok kısaca bir hatırlatalım. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından on bin üç yüz seksen iki seviyesinden günü kapattı. Özellikle hafta boyunca acaba burada on bin dört yüzde bir taban olur mu? Bu bir taban çalışması mı derken dünkü faiz kararının ardından da on bin dört yüz seviyesinin altında kapanış aldık. Ee, hemen bakalım yeni günde nasıl bir açılış var. Seviyeyi ekrana getirelim, yorumları alacağız.
Borsa İstanbul yüz Endeksinin açılış verisini ekranlarınıza getiriyoruz. An itibariyle yatay negatif bir görüntüyü takip ediyoruz. Değer kaybıyla yeni güne başladı Borsa İstanbul yüz Endeksi. on bin dört yüzün altındaki seviye ekranda on bin üç yüz yetmiş beş seviyesinden işlem görüyor BIST yüz Endeksi. Negatif açılışı haftanın son işlem gününde ekranlarınıza yansıtıyoruz. Tabloya hemen şöyle bir göz gezdirelim. Önce artı cepheye odaklanalım. Enerji Enerji yükselenlerin ilk sırasında yüzde bir nokta on ikilik primle. Otokar, Fenerbahçe, Anadolu Sigorta ve Işıklar Enerji ve Yapı yükselenlerin ilk beşinde yer alıyor. Fenerbahçe on iki otuz yediden işlem görüyor. yüzde sıfır nokta kırk dokuzluk primi takip ediyoruz. Negatif cepheye dönecek olursak destek finans e, factoring değer kaybedenlerin ilk sırasında yüzde beşin üzerindeki değer kaybı ile ilk sırada yer alıyor. Onu M L P Sağlık takip ediyor yüzde bire yaklaşan geri çekilmeyle. Borusan Yatırım Pazarlama, Katılım Evim e, Finansman ve Enerjisa'da düşenlerin ilk beşinde yer alıyor. Peki sektör endekslerinin nasıl bir görünüm söz konusu? Hemen haftanın son işlem gününde açılış itibariyle sektör endekslerine de göz gezdirelim. Açılışta en çok yükselenlerin ilk sırasında tekstil deriyi takip ediyoruz. yüzde sıfır nokta altmış yedi primli. Orman kağıt basım yüzde sıfır nokta altmışlık yükselişle yeni güne başladı. Yükselenlerin üçüncü sırasında ise bilişim endeksini takip ediyoruz. En fazla değer kaybeden sektör endeksi finansal kiralama factoring oldu. Kapanış itibariyle de en fazla değer kaybeden sektör endeksiydi ki dün tüm sektör endeksleri değer kaybetti bu arada, onu da hatırlatalım. Düşenlerin ikinci sırasında Menkul Kıymet Yatırım Ortaklığı, üçüncü sırada ise aracı kurumlar yer alıyor. Değerli izleyenler, açılış itibariyle bankacılık endeksi artı bir görünüme sahip, yüzde sıfır nokta on dokuzluk primli işlem görüyor. on dört bin dokuz yüz yirmi altı seviyesinden işlem görüyor. Bankacılık endeksi dün yüzde üçe yaklaşan düşüşü takip etmiştik bankacılık endeksinde ve sanayi endeksi yatay pozitif açıldı. on üç bin yedi yüz kırk dört seviyesinden işlem görüyor. Holding ve yatırım endeksinde ise yatay pozitif görünümü takip ediyoruz. on bin yüz kırk beş seviyesinden işlem görüyor holding ve yatırım endeksi. Haftanın son işlem gününde açılışı ekranlarınıza yansıtıyoruz. Hemen yorumları da alalım. Ee, Şebnem Ayabakan'a sözü bırakacağım. Nasıl yorumluyorsun Şebnem açılışı?
Dünkü satıştan sonra bankacılık endeksinde bir yukarı tepkime e, bekliyordum açıkçası. E, çünkü bu e, esasında fırsat olarak e, bu gibi satışlar e, en agresif e, olduğu noktada artık yatırımcıya giriş için fırsat veriyor. Bunu yurt dışı yatırımcıların da değerlendirebileceği seviyeler artık. Hani tam burası demiyorum ama dolar bazlı bakarlarsa hakikaten de e, bankacılık endeksinde böyle geriye çekilmelerin esasında orta vadede alım seviyeleri olduğunu düşündüğümü söylemek isterim.
Ee, bir e, son not e, söyleyecek olursam da baktığında bizim tahvil bono tarafımızda enflasyonun hani önümüzdeki sene yirmiler altına e, inmesini bekleyen bir merkez bankamız var. E, ve bizde de esasında şu dönemeci geçtikten sonra biraz eğer büyüme aynı şekilde bir tek e, Merkez Bankamızla ilgili şuna değinmek istiyorum. Büyümenin yavaşlamasında ben Merkez Bankası kadar çok pozitif değilim. Orada pembe gözlüğümü çıkartıyorum. Onun yaratabileceği esasında tüketim tarafından gelen servis yapışkan e, bu enflasyonunun takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bankacılık endeksinde biriktirme önerdiğim için bunun altını çizmek istedim. Onun haricinde bonolarımıza şu an için gelmiyor ama on beş Eylül geçtikten sonra büyük bir ihtimalle oralarda gelen realizasyonlara da e, alımla karşılanacağını bekliyorum.
Peki hafta başı piyasa açısından belirleyici olacak.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aktardıkların için, yorumların için e, kolaylıklar diliyoruz sana Şebnem.
Mersi.